Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Tarhana yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Tarhana yapıyorsunuz. Önce sizi tanıyalım. Adınız nedir?
Dürdane Çakal.
Dürdane Hanım. Kolay gelsin diyoruz öncelikle. Evet. İçinde neler var bu karışımın?
İçinde maydanozum var bir, dorağım var iki, fesleğenim var üç. Ondan sonra reyhan var dört. Soğanım var, sarımsağım var, kapya biberim var, domatesim var. Ondan da unuttum ne var ki. Şu bir sürü şey malzeme kattığım için <laughs> unuttum galiba.
Evet. Şifalı bir yiyecek diyorsunuz.
Aynen öyle. Griplere, hastalığa, her şeye şifa.
Şu anda yaptığınız işlem ne? Elekten geçiriyorsunuz.
Şimdi elekten geçiriyoruz Allah'ın izniyle. Ondan sonra yemeğe hazır olacak.
Burada yapmanızın özel bir anlamı var mı?
Güneşte kuruması daha güzel olduğu için mecbur burada yapmak zorunda kaldım.
Bir yandan da kurumasını bekliyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Bu yan kuruyacak, bu yan şey yapacak. Bir günün içinde kurutmaya uğraşıyoruz.
Çok güzel.
Sabah kahvaltısında bile yiyebilirler. O kadar şifa yani.
Evet.
Grip olan ilk önce bu çorbayı yer.
Vallahi çok güzel, çok güzel.
Hastalığa şifa.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Alaaddin.
Alaaddin Bey merhabalar. Siz de tarhana tüketiyor musunuz?
Merhaba. Tabii ki de bizim şifa kaynağımız.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Özlem ben.
Özlem Hanım.
Aşağı Kayılıyım.
Aşağı Kayı'dan Özlem Hanım.
Evet.
Peki siz de tarhana tüketiyor musunuz?
Tüketiyorum ama yapmıyorum. Annem yapıyor genelde.
Yapmıyorum. Peki çorbasını yapıyor musunuz?
Yapmasını da bilmiyorum. Tabii ki de.
Çorbanın tarifini de sizden alalım öyleyse.
Yaşını suda bekletiyoruz erimesi için.
Evet.
Sonrasında da bir soğan atmıyoruz. Salça, tereyağı, ister sıvı yağ, onu güzel kavuruyoruz. İster kıymayla pişir, ister iç yağıyla pişir.
Evet.
Eski babaannelerimizin usulü.
Evet.
Ben iç yağ bulursam iç yağ da koyuyorum.
O daha mı lezzetli oluyor o şekilde?
Tabii birkaç tane attığın zaman daha lezzetli oluyor. Daha bir babaannelerimizden alışkın olduğumuz için. Ama biz kurusunu yemiyoruz tabii, yaşını yiyoruz.
Evet. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba hocam. Suzan Aslanbaş.
Siz de yapıyor musunuz tarhanadan?
Evet, yapıyorum hocam.
Peki farklı şeyler katıyor musunuz? Aynı mı içeriğindekiler?
Evet. Derotuydu, nanesiydi, fesleğeniydi. Ne bileyim, ayva katıyorum içine, salatalık katıyorum, domates, kırmızı biber.
O bayağı zengin bir menüsü var öyleyse.
Yani her şey ne bulursam katıyorum içine.
Çorbasını nasıl pişiriyorsunuz? Farklı bir tarifi var mı acaba?
Hocam dibinde tencerenin yağ koyuyorum. Ben soğanını, et olursa etini, yeniden nane katıyorum içine. Yine de baharat yine katıyorum.
Kış günlerinin vazgeçilmezi mi diyorsunuz tarhana çorbası?
Aynen hocam. Tosya'nın meşhurudur o.